Merhaba arkadaşlar, birlikte videomuza da şey yaptık. Devam edeceğim demiştim ya. Devam ediyorum bugün. Bugün ilk gün. <laughs> Gel lan buraya. Tam maça başlarken videoyu başlattım zaten. Oğlum. İlla bunu diye. Kardeşim al bakayım sen. Ya uzak mesafeden vurmam lazım. Denk getirmem de lazım. O. Ne yapıyorsun kardeşim burada ya? Ben öldüm.
You're welcome.
Ya yürü git sen orada hani. Ay, ne yapıyor lan bu? Bugün biz ne? Geberme. Geberme dedim. Ne olsun benim sakıncamı sakıncamı. Adam bana geliyor şey yapıyor. Ölmeyse. Aa, ölecek zaten. Bir. Aldım aldım. Saldırın. Zehir yazık. Anladınız. Bekle ajan gibi yapacak. O fazla yapmış. Şimdi bomba. Havada kaldı. Ultime çekiyen bağlı. Şimdi bir kutu açacağım herhalde. Bilmiyorum. Oha, videoya başladım, kaç tane jeton verdim. Oyun bug'a dönüştü. Bak şurada bir kutu var. Yani bak bir burada var, açmama çok az kaldı bakın. Bir de şey de var şurada. Abi Dynamike alıyor. Dynamike'ı bugün almak zorundayım. Çünkü yarına kalmaz sezon bitiyor. Sezon bitince 550 kupa istiyorum ya. Benden kupa bitecek. 100 kupa herhalde, bilmiyorum. Ve ben o 10 maçı boşu boşuna yapmış olacağım. O yüzden Dynamike'ı almak sonra şey yapmam lazım. Dynamike önemlidir. Yes, şuraya. <laughs> Yardım büyütmem gerek. Birbirinin sesi geliyor. Oğlum ne yapıyorsun kanka, ben sana da koltuk. Evet. Koltuk ama ayıp ya. Koltuğun yaptığı şey. Tek hesaplaşma veriyorum ben. Hadi, hadi, şimdi. Piper yengeyle şey giriyorum. Abi ben çok kötü acıyor. Piper yenge. Piper yenge. Gidiyor. Ya.
Bana oynadı ya yürü. Seni geberteyim misin? Tamam kardeşim. Kabul ediyorum. Abi gelme kardeşim, ben sana yavaş mı geçeyim? Tamam tabii ki de var. Al lan. Al. Al. Tek ye gel tek ye ha. Tek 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 tek. Oğlum. Geldim. Piper yengen geldi. Lan oğlum desteklesin bak. Acımdan gebersin bak. Lan oğlum yürü git. Bir beni gebertecek ki. Leon nasıl? Clockwork. Gel lan. Gel bakayım. Gel bakayım. Sana verdim oğlum. Al. Sen gebersin. Ama sana vermeyeceğim. Şöyle bir yapalım göstereceğim. Tek tek tek. Aa, şimdi de benim abi bilmiyorum. Bir de bunu öldüreceğiz değil mi? Ya abi ya. Kim benim peşime taktı bunu? Öldürmüyor değil mi? Onu satmayacaktım ben. Adam da alınca zaten gebertiyorsun. Biliyorsun. Abi, abi gözünü seveyim abi. Abi yürü git abi. Aa ömür boyu gebereceksin dediydim. Geber. Oha lan nasıl getirdim? Göremedim ben. Bir de kimden göremedim. Nasıl vurduğumu bile haberim yok. Hadi alacağım hadi. Aldık vallahi aldık. Bir büyük kutu hadi bu karakter. Hadi ama zaten çıkma şansı yüksek değil diyecektim. Abi Dynamike alacağız ya. Kaç kupa lan? 1889 10 220 maç kazanmam gerek. Tam 20 maç. Maç. Niye böyle çıktı? Şimdi evet arkadaşlar geliyoruz. Burada seçiyoruz. Sonra giriyoruz. Tam 10 maç böyle tekrar oynayıp duruyor mu? Tam 100 kupa birden alacağız. Hadi bir deneyelim. Ama öyle bir şey şansım olursa. Blokarlı.
Al. Abi sevmez. Kardeşim sıkıntı yok kardeşim ya. Ben sana bari kupa düşmemem gerekiyor. Kupa alayım ama düşmem. Like kırmasan da benim oluyor. Şu an boşu gebertirsem kıyamet kopacak. Karıl kardeşim arkadaş olak mı? İşte bir yaprak seni gebertecekti. Ananı sen. Lan yürü git lan. Lan. Gebereceğim. Ya vurmam gerekiyor. Ama bunun şarjörü 2 saatte bir tanesi diyor. Doğru. Abi. Ya. Ben o boşum var ya, bir daha boş yere atmıyorum. Abi çekilin oynamaz. Hadi. Abi tamam. Hadi. 4 yaptık. 6 kupa. 6, 7, 8, 9, 10. Şu an bir maç kazanırsam çok güzel olacak.
My first rodeo.
Bana dalma kardeşim ya. Şurada bir yerdesin değil mi? Tamam kardeşim, ben 2, 4 tane onun şu an. Yok. Aa, öyle. Kupa düştüm abi ya. 5 kupa oldu. Kim vereceğim abi? Aa. Girdim oğlum.
Güzel mi oldu lan? Allah Allah, kızdırıyor. Tamam.
Abi ben. Abi dudağımı kim böyle yaptı benim? Tabii, gerçekten çok güzel. Ya zor konuşuyorum biliyor musun? Gerçekten ya. Ağzımı açmadan zor konuşuyorum ha. Ne oldu kardeşim? Niye kaçıyorsun? Sen şöyle bir ulti yapsam güzel mi olur? Ulti de yapsam adamı. Şu an çok kötü oldum ya.
Watch and learn.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Şu an dudağım çok kötü şiş. Ay. Ay çok kötü. Konuşamam gerek. Arkadaşlar videoyu sonlandırmayacağım. Fazla konuşmayacağım. Tamam mı? Çünkü şeyim var. Dudağım çok kötü acıyor. Ondan dolayı fazla konuşmayacağım. Ama gerçekten çok kötü acıyor. Orada bir tane şey seçtim. Değil mi? Evet. Şöyle. Şey mi? Olmaz söyleme. Değil. Ben başka bulacağım için bulacağım. Abi Crow var. Abi oyunun en iyi karakterlerinden biri var. Ama ben bu Crow'la da çıksam sıkıntı yaşamayacağım. Abi zehirli var. Ne yapıyorsun? Zehir var. Zehir var. Ya vallahi çıkacağım oyundan ha. Sinirlendirme. Gol diyeceğim, ne yapıyorum ben? Aa dur, Enes Süper. Brock'la 2 milyon kişi öldürmem gerek arkadaşlar. Yani 40 kişi ne demek ya? 40 kişi öldüreceğiz ya. 500 tane bize jeton verecekmiş. Ay çok kötü. Tamam güzel güzel de ama 40 kişi ne? Bir oyunda 10 kişi var. Gireceğim 9. Hepsini nasıl gebertirim bakın görün şimdi. Ben şu önümde şunları toplayacağım ya. Bakın bak. Topluyorum şimdi gidiyorum adam gebertiyorum. Bak gel burada gel. Bak tam öldürecekken bir kişi geberdi. Adam öldü. <clears throat> O yüzden fazla yani havalanmayalım. Bir like'ını da görmüyorum. Like atsın. Like atın abi ya. Ya daha çok az abonemiz var. Siz like atın tamam mı kanalımıza? Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Gel bakayım Shelly. Shelly'ni vuracağım. 10 yük yapmışsın. Bir de havalanmışsın. Bana dalma kardeşim ama sen bunları alırsın bir. Öyle gebertirim. 10 yük yapmış Shelly. Bana gelmiş sanmış. Aradan Evet. Bu videonun da sonuna geldik dermişim. <laughs> Hep bunu söyleyip duruyorum. Gelin. Az önceki laf çok kötüydü. Yiyorum bunu. Yani söyleyemedim. Söyleyemedim. Sen özür. Gördün mü? La Pokova. Abi bir vuruşunda 1900 civarıydı. Vallahi videonun sonuna geldim abi. Çok sıkıldım ya. Jetonum yok, bir şeyim yok abi. Kupa düşüyoruz, yapacağım yok. Kabul et. Kabul et. Hasar ver puanıydı değil mi az önce? Tamam abi.
Bless your heart. Give me some sugar.
Giriyorum. Şimdi elmas kapmacada 200 puan şey yapacağım ya. Şaka şaka 200. Anam bu nasıl elmas kapmaca?
I'm sugar and spice.
Elmas kapmacaya hiç benzemiyor. Kardeşim. Bildiğin gibi ben çok güzel.
Biriyim ya.
Max'i eğer o El Primo gebertirse ben bir daha oynarım ya. Ama canı az değil.
Well, I
Bak. Adamın asrarına bakmayın lan. Max gebert.
stick a fork in done.
Lan oğlum.
Çekil lan. Lan oğlum, ulan oğlum, ulan. Alayım onu. Kardeşim. Abi yürüyün gidin lan. Oğlum ayıp günah. Kaçmayın lan. Abi o kadar yük gitti, o kadar yük. Alın onu. Alın o El Primo'yu.
This ain't my first rodeo.
Lan oğlum adamı nasıl alamıyorsun? Nasıl? Kim uçtu Allah'tan?
Gracious.
Al onları. La oğlum siz nasıl beceriksizsiniz lan? Allah aşkına. Beceriksizler. Amallar. İkisi de malın teki. İkisi de malın teki. İkisi de mal. Sana ben bir vurayım. Oo, şu an yargıda attı.
Oh.
20'ye yakın yaptı.
Gelin bakayım. Ben şöyle bir uçayım. Size bakayım. Şöyle bir vurayım. Max'e bakayım.
Bless your heart.
Onu ben bir almayayım. Çok daha havalanayım. Woo, uçmam gerek ama.
Uçma mı?
Şu an görev 2 dakikada tamamlamam gerek. Max, hadi bu maça var mısın kardeşim? Hadi bu maç. Var lan. Vallahi var. Max'iyi öpüyorum buradan. O Max'iyle tanışmak istiyorum.
Yanımda yine.
I'm sugar and spice.
Uçun uçun uçun. En hızlı şu an Max. Karıl da olabilir aslında ama ben Max'iyim. En güzel Adamlar Brawl Stars Pro'su ya. Ben onlar kadar değilim de yani sizin için video.
This ain't my first rodeo.
Bugün de 5 video çeksem oyun biter abi ya. Abi adamlar yeniyorlar ya. Şu pem çok sıkıntı.
Come get it.
Kalecim burada. Pem çıktı abi. Kanalın nasıl mı? Lan gebermediniz mi oğlum? Siz ne yapıyorsunuz? Abi şu an bir kişi bana vursa kıyamet kopacak. Şunu alana ben 2000 lira vereceğim. Alanlara. Aman. Geliyorum. Ne? Abi ne yapıyorsun? Yenileceğiz.
Come get it.
Şu an sinirimden yer değiştirdim. Abi zıplamam gerek.
This ain't my first rodeo.
Gel lan buraya. Gel. Abi şu an çok kötü durumdayız. Şu an çok kötü durumdayız. Al onu, al onu. Al onu, al onu, kaç kaç. Abi. Al şu kişiyi. Ver şuna bir tane. Lan oğlum ona. Geber lan. Abi alın onların hepsini, alın alın. Şu benim gebertin ne olur. Benim gebertin oyun bitsin ya. Onu alanlar vermesin ha. 7-3 yapmış. Gebermemen gerek 7-3. Abi şu an bizim de almamız gerek. Hem yenecek. Ne? Al şunu, al şunu. Al. Aldım. Hızlıca bir tane daha versin. Ya. Abi şimdi oynayan ne kabahat ya. Ya oynamak istemiyorum abi şimdi.
Come get it.
Çık.
Git. Sinirim bozuldu. Telefonu kırdık lan. Ana, telefon kırıldı.
Sugar and spice.
Lan oğlum ne oluyor? Telefon kırıldı. Lan adam kendi yürüyor. Der misin? Yok ben de işte. Çok vahşi şakalar yapıyorum ben şimdi. Ben vahşi şakacı manyağım. Ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun Covid-19? Senin de koronavirüs var. Selamun aleyküm. Abi alın. Gebermem gerek, geberdim.
Come get it.
Allah sizin. Gebermedin mi? Oğlum adamsın lan. Oğlum adamsın lan. Lan. Lan bize mi geliyorsunuz oğlum siz? Ulan siz bize mi geliyorsunuz bak? Size aferin. Yeneceğinizi inşallah. Lan oğlum sen de bir git. Seni geberteyim var ya uçtuk ya.
Oh, my stars.
Geber. O 600 GS'yi de almamız gerek. 600 GS'yi gebertmemiz gerek. 600. Ah geber geber. Sen neredesin kanka? Abi gel. Abi gel. Gel bana. Gel bana orada tutsun. Tabii bana saklanamadın.
Take a fork in me.
What?
Done.
Abi adamlar büyük dağılırsa işimiz bitiyor.
Sugar and spice.
Ya. Nerede oynuyorsunuz oğlum siz ya? Ya vallahi ağzınıza edeyim. Maya bir işe yaramayan biri. Ya gel yanında patlatacağım ben. Gel sen yanında şöyle bir patlatayım. Sonra şöyle geleyim şu.
Lan! Adam! Adam aldı gidiyor ya.
Abi. Abi geber geber.
Oh, sweetie.
Al abi al abi. Of be. Şunu al. Gelin buraya. Gelin gelin gelin. Adamlar yeniyor kapımızın önünde. Bizi yeniyorlar adamlar kapımızın önünde. Bizi yeniyorlar. Bizi yeniyorlar.
Abi. Ya ben böyle yapacağınız şey diyeyim ha. Kupa düşüyoruz. Yapacağımız iş kızdırmak. Beyninizi kırmak sizin. El Primo gibi zıpladım ya ta. Morty ama yine El Primo. Hile var. İki daldı. İki daldı. Lan oğlum ağzınıza edeyim mi? Kaç abi, kaç abi. Kaç. Aynen zaten dedik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.